Hayatın tam içindesiniz, koşuyorsunuz. Yetişmeye çalışıyorsunuz. Her şey çok hızlı. İş, güç, trafik, sorumluluklar. Derken kendinizi bile duyamaz hale geldiniz. Yanınızdan geçiyoruz, göz göze geliyoruz. Ama siz bakmıyorsunuz bile. Size sesleniyoruz. Neden bizi duymuyorsunuz? Hayat, çoğu zaman fark etmediğimiz küçük anlarla şekillenir. Zaman hızla akıp giderken sağlık, önceliklerimizin gerisinde kalır. Bir gün size uzatılan bir broşür basit gibi görünür. Ama taşıdığı bilgi hayatınızı değiştirebilir. Ama bizler görmezden gelmeye alışkınız. Bir şeyim yoktur der. Rutinimize geri döneriz. Bu sessiz uyarıları birçok kişi gibi Bahar da fark etti. Ama göğsünde hissettiği o ağrıyı önemsemedi. Oysa araştırmalar meme kanserinin erken evrede teşhisinin yıllık sağ kalım oranını yüzde doksanın üzerine çıktığını gösteriyor. Geç kalındığında ise tedavi süreci çok daha zorlu ve yıpratıcı olabiliyor. Zaman hızla geçti. Tam bir yıl. Bahar sonunda kontrolüne gitmeye karar verdi. Geç de olsa Sağlıklı Hayat Merkezi'nin yolunu tuttu. Ketem danışmanları ona neler yapılacağını anlattı. İlgili personelin rehberliğinde mamografi çekimi yapıldı. Sonuçlar geldiğinde doktor sessizdi. İleri evrede bir tümör tespit edilmişti. Yolculuk kolay olmayacaktı. Bahar için zorlu bir mücadele başlamıştı. İhmal ettiği taramanın pişmanlığını yaşıyordu. Ama ya zamanında gitseydi? Ya ilk sinyali ciddiye alsaydı? Film şimdi başa sarılıyor. Aynı an, aynı his, aynı mutfak. Ama bu kez Bahar duraksıyor. Tezgahın üzerinde duran broşür dikkatini çekiyor. Bu defa gerçekten incelemeye karar veriyor. Meme kanseriyle ilgili bilgiler var. Erken tanının önemi, tarama yaşları ve yaygınlık oranları dikkatini çekiyor. Sayfayı çevirdiğinde Sağlıklı Hayat Merkezlerinde sunulan hizmetleri görüyor. Sağlıklı Hayat Merkezi'ne gidiyor, ketem biriminden danışmanlık alıyor ve mamografi çektiriyor. Doktoru, erken teşhis sayesinde hastalığın daha kısa sürede ve daha az yoğunlukta bir tedaviyle kontrol altına alınabileceğini söylüyor. Kanser önlenebilir bir hastalıktır. Sadece bir slogan değil, binlerce hayatın gerçeği. Bahar kısa sürede tedavisini tamamlıyor. Ne ağır bir kemoterapiye gerek kalıyor, ne de hastane odalarında geçirilen uzun günlere. Ve o gün, Bahar hastaneden ayrılırken ona destek olan sağlık çalışanlarıyla vedalaşıyor. Gözlerinde teşekkür, sesinde umut var. Daha güzel bir gelecek için. Sizleri Sağlıklı Hayat Merkezlerimize bekliyoruz. Sağlığınız için. Geç kalmayın.